Sanırım yarınki davet için biraz endişelisin.
Biraz değil, çok endişeliyim Şazi. Ailemin yokluğuyla ilgili insanlara ne cevap vereceksin?
Kimsenin sana dil uzatmasına tahammül etmem. Bana güveniyorsun değil mi?
Belki.
Kayınvalidene İsra'nın evine gidiyorum. Onlara yalvaracağım ve hatanız için af dileyeceğim.
Kendine çok iyi bak, tamam mı?
Düşünme sen.
Ama
Burada ne işiniz var?
Size şunu söylemek için buradayım. Ahlaksız, utanmaz, alçak kızınızın bu akşam evimde resepsiyonu var. Onun kadar utanmaz olduğunuz için siz de mutlaka katılırsınız.
Daha önce senindim. Bugün de seninim. Hep senin olacağım. Hadi.
Vazgeçemem yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.